Evet arkadaşlar, Anneler Günü için pratik bir hediye yapacağız. Elimizi şu şekilde koyduk. Kağıdımızı ikiye katlıyoruz önce. El işi kağıdımızı. Elimizi şu şekilde koyuyoruz. Şurası köşeye sıfırlasın. Etrafından gittik. Evet çocuklar, bunu deneyin. Bence annenizin çok hoşuna gidecek. Evet, sizin zamanınız daha çok olacağı için daha yavaş, daha rahat bir şekilde, daha düzgün yapabilirsiniz. Evet, üzerine hafiften tırnaklar da çizelim. Evet, daha fazla ayrıntısı çok da önemli değil. Şurada biraz yer kalmış. Orayı da kesiyorum hemen. Evet, bunu hazırladık arkadaşlar. Açıyoruz. Evet, kırmızı el işi kağıdımızı da ikiye katladık.
Evet. Şunu yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Açtığımız zaman kalbimiz var. Evet. Bunu şu şekilde bantla yapıştırıyorum ben. Silikon tabancası varsa onunla yapabilirsiniz. Diğer tutkallarla yapabilirsiniz. Tam ortalıyorum. Ortaya koyduk. Evet. Kapattık. Annemize bu şekilde bir hediye veriyoruz. Biraz esprili bir hediye olacak. Açtığı zaman ona kalbimizi vermiş oluyoruz. Üzerine canım annem diye de yazabilirsiniz. Etrafına yazı yazabilirsiniz. Çiçeklerle süsleyebilirsiniz. Onlar sizin hayal gücünüze kalmış. Evet. Gördüğünüz gibi pratik, masrafsız bir hediye.